Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hemen yanımda görmüş olduğunuz Monster Tulpar T yedi dizüstü oyun bilgisayarını inceleyeceğim. Hepimizin bildiği gibi Monster yerli bir bilgisayar markası ve yirmi beş yıldır, evet bu yıl yirmi beşinci yılını kutlayacak. yirmi beş yıldır ülkemizde faaliyet gösteriyor ve geçtiğimiz aylarda masaüstü bilgisayarlarını da duyurmuşlardı arkadaşlar. Peki Monster'ın ne gibi farklılıkları var diğer markalara göre? Birinci önemli farklarından bir tanesi arkadaşlar, ücretsiz ömür boyu bakım garantisi hizmetini veriyor olması. Bilgisayarınızı markaya götürürsünüz. Eğer yakınlarınızda varsa servisine götürebilirsiniz. Eğer yakınınızda yoksa kargoya da yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz bir bakım hakkı kazanmış oluyorsunuz. Bunu da kullanmanızı öneriyorum. Bu ve benzeri bir Monster ürünü aldığınızda ilk on beş gün ücretsiz iade garantisi veriliyor arkadaşlar. İlk otuz günde de ölü piksel çıkarsa birebir panel değişimi yapılıyor ücretsiz bir şekilde. Laptopunuzda bir adet ölü piksel bile çıksa ilk otuz gün içinde birebir panel değişim garantisiyle mükemmel görüntü deneyimi sunuyor arkadaşlar marka. Bu genel bilgilerden sonra arkadaşlar inceleyeceğim bilgisayarın biraz da fiziksel görünümüne bakayım. Tulpar T yedi V yirmi altı nokta iki nokta bir on yedi üç inçlik bir dizüstü bilgisayar arkadaşlar temelde. Çerçeve kalınlığını şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben bunu detaylarda da size göstereceğim. Üst tarafta ve alt tarafta biraz daha kalın bir çerçeve varken yanlarda biraz daha ince bir çerçeve var. Tam orta tarafta bir webcam konumlandırılmış. Açma kapama tuşu klavyenin sağ üst konumunda bulunuyor. Böyle bir yeşil renkli bir tasarımı da mevcut arkadaşlar. R G B aydınlatmalı klavyemizde nümerik tuş takımı da mevcut. Monster yazısı var. Böyle birazcık belli bir açıdan bakmanız gerekiyor. Sağ köşeye konumlandırılmış. Hemen klavyenin alt kısmında arkadaşlar. Oldukça büyük bir touchpad'imiz var. Touchpad'de de Monster'ın logosu işlenmiş. Böyle belli bir açıdan baktığınız zaman o da görünüyor. Önden baktığımız zaman sağ yan tarafta bir tane tip C bağlantı yuvamız, bir tane de U S B bağlantımız var. O tip A şeklinde. Diğer sağ tarafı çevirdiğimizde iki adet tip A bağlantı yuvamız var. Bir de kulaklık mikrofon girişinin olduğunu söyleyeyim. Diğer bağlantı ve girişler ise arka tarafta konumlandırılmış. Ethernet bağlantımız var, güç girişimiz var, H D M I çıkışımız var. Arka yüzde bir tane de mini DisplayPort olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Fiziksel özellikler tarafında cihazın ön tarafında L E D lambalar da bulunuyor. Buradan fişe takılı olup olmadığını, hard diskin çalışıp çalışmadığını yanan ışıklardan da görebiliyorsunuz. Hatta şu anda da ekranda size göstereyim. Tam şurada yer alıyor. Buradan da cihazla ilgili bazı bilgilere hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bilgisayarın ön tarafında ışıklandırmalı bir Monster logosu bulunuyor. Ayrıca arka yüzde bağlantı yuvalarının olduğu bölümde de ışıklandırmalı bir şerit var. Bu iki bölümdeki L E D ışıkların ayarlarını Control Center uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz.
Bunun dışında hani cihazın genel görünümle ilgili söyleyebileceğim başka bir şey yok. Şimdi gelelim bu güzel bilgisayarın teknik özelliklerine. on yedi üç inçlik Full H D bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel yüz kırk dört hertzlik I P S mat L E D bir ekranımız var. Intel Core i yedi on üçüncü nesil on üç bin altı yüz yirmi H işlemcimiz var. Nvidia GeForce R T X beş bin altmış Max Performance sekiz gigabayt ekran kartımız var. on altı gigabayt D D R beş RAM'imiz var arkadaşlar. bir terabaytlık M iki SATA S S D'miz var. Bu arada SATA S S D'nin okuma ve yazma hızları markanın verdiği değeri söylüyorum. Testlerde göstereceğim. dört bin yüz yirmi beş megabayt saniyede okuma, yazma hızımız ise iki bin dokuz yüz elli megabayt bölü saniye. iki adet disk desteği var. Yani iki tane M iki S S D yuvası var üzerinde. Windows on bir ile geliyor arkadaşlar. dört bölgeli R G B aydınlatma klavyemiz var. Wi-Fi altı E desteği, H D kameramız var. dört hücreli elli dört watt saatlik bir bataryamız var. Bir tane U S B iki sıfır portu tip A. iki tane U S B üç nokta iki Gen bir portu tip A yine o da. Bir tane de U S B üç nokta iki Gen iki portu var. Bu tip C olarak tasarlanmış. Aynı zamanda D P bir nokta dört ile ortak kullanımı, yani görüntü aktarımı da yapabiliyor. Bir tane de H D M I iki nokta bir portunun olduğunu söyleyeyim. Bir de mini display portumuz var. üç buçuk milimetre combo kulaklık ve mikrofon girişimiz var. iki nokta altmış beş kilogram ağırlığımız var. Bu bilgisayarın başlangıç fiyatı ise altmış sekiz bin yüz doksan dokuz T L. İlk olarak kullanım deneyimiyle başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle yüz kırk dört hertzlik ekran oyuncular için bence vazgeçilmez bir şey. Full H D çözünürlük iyi olmuş. Mat olması iyi olmuş. Artık bence bilgisayarlarda arkadaşlar mat ekran standart olmalı. Çünkü yansımalı ekranlar, biliyorsunuz mat olmayan ekranlardan bahsediyorum. Yansıma yapıyor ve özellikle oyun oynarken ya da iş yaparken sürekli kendinizi görüyorsunuz. Bu da çok eğlenceli bir deneyim olmuyor. En azından bu benim kişisel fikrim. Belki siz benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Kullanılan işlemci on üçüncü nesil i yedi işlemci. Oldukça güçlü bir işlemci biliyorsunuz. i beş var. Hani Intel'deki sıralamayı söyleyecek olursam i üç, i beş ve i yedi var. Şu an on dördüncü nesil ve ultra işlemciler daha çok popüler ama on üçüncü nesil de hala kullanılan bir işlemci serisi. i yedi işlemci de gerçekten de işini güzel yapıyor. Yani günlük ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Ben her zaman olduğu gibi klasik bir yorum olacak belki ama Premiere'le mesela kurgu yaparken kullandım. Gayet de güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde hem işlemcinin gücü hem de ekran kartının, ki biraz ondan da bahsedeceğim. Ekran kartının gücünü kullanabiliyorsunuz. Bu da aslında cihazı birazcık şöyle bir yere konumlandırıyor. Hem büyük ekran hem de iyi bir işlemci var. Ekran kartı da çok iyi. Bu sayede hani oyunlarda zaten bu komboyu yaptığınız zaman oyunlarda sırtınız yere gelmez, onu söyleyeyim. Ama oyun dışındaki işlerde de şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Öğrencisiniz ama mühendislik ya da böyle üç boyutlu yazılımların kullanıldığı bir bölümde okuyorsunuz. İşte o zaman böyle bir bilgisayar alacaksınız arkadaşlar. Çünkü onlar harici ekran kartı isteyecek, güçlü bir donanım isteyecek. Elbette güçlü olmayan donanımla da yapabilirsiniz o işleri ama çok vaktiniz alır. Makineniz çok yorulur.
Bu makine o tarz işlerin üstesinden gelir diye düşünüyorum. Ekran kartı tarafında Nvidia'nın R T X beş bin altmış modeli tercih edilmiş. sekiz gigabaytlık bir sürüm var ve yüz yirmi sekiz bit desteği var. Yani bugünlerde alabileceğiniz en iyi ekran kartlarından bir tanesi. Bunun bir altı biliyorsun dört bin altmış, dört bin yetmiş serileri de var ve belli açılardan aslında benzer özellikler de sunuyor ama beş bin serisi biraz daha, hani beş serisi daha çok söyleyeyim, biraz daha geleceğe yatırım için alınabilecek bir seri. Çünkü şu anki oyunlar açısından değerlendirdiğimde bir alttaki ekran kartları da buna yakın F P S değeri verebilir. Diğer donanımlarda iyiyse tabii S S D'si, işte RAM'i ve işlemcisi. Ama gelecekte çıkacak oyunları düşünüyorsak eğer, yani uzun vadeli bir kullanım düşünüyorsanız bence bu beş bin altmış tercihi iyi olmuş. Çünkü iki sene, üç sene, dört sene, hatta beş seneye kadar sizi götürebilecek bir ekran kartı olduğunu söyleyeyim. Oyunlarda oynadım zaten. Nvidia'nın getirdiği bazı ek özellikler de var. Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. D L S S dört ve Nvidia Reflex iki iyileştirmeleri bulunuyor. Bunlar önemli detaylardan bir tanesi arkadaşlar. Nvidia'nın R T X beş bin serisiyle geldi. Multiframe Generation çoklu kare oluşturma var. Bunun dışında D L S S dört teknolojisine geriye dönük bütün D L S S teknolojilerini de kullanabiliyorsunuz ve ileride çıkacak olan farklı D L S S'leri de yine kullanacaksınız arkadaşlar. Bir de Reflex iki teknolojisi var. Yine Nvidia'nın geliştirdiği bir teknoloji bu. Bu da rekabetçi oyunlarda daha hızlı hedef tespiti, daha hızlı reaksiyon süreleri ve gelişmiş hedef hassasiyeti sağlayarak üstün duyarlılık için grafik işlem hattını optimize ediyor. Bu özellik de arkadaşlar yine bu ekran kartında yer alıyor. Ben bu Nvidia teknolojilerini özellikle destekleyen oyunlarda denedim. Mesela Cyberpunk iki bin yetmiş yedi var bende ve genelde bu tarz oyun bilgisayarları geldiğinde kurduğum bir oyundur kendisi. Orada da gerçekten de görüntü kalitesi olsun veya oyun içindeki aksiyonlarda olsun bu yeni teknolojiler çok ciddi anlamda kare artışı, aynı zamanda görüntülerde iyileştirme de sunuyor arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. İzlemekte olduğunuz bu videoyu Monster Tulpar T yedi dizüstü bilgisayarın webcam ile kaydediyorum arkadaşlar. Stüdyo aydınlatmalarım var. Şöyle sağlı sollu ve güzel bir kapalı ortamda bu kaydı yapıyorum. Siz de bu ürünle bir kayıt yaptığınızda üç aşağı beş yukarı bu kaliteyi elde edeceksiniz. Şimdi cihazdaki bağlantı noktaları iyi. üç tane tip A bağlantımız var. Bir tane tip C'miz var. Tip C aynı zamanda DisplayPort olarak da kullanılabiliyor. Aynı zamanda bir tane de mini DisplayPort var. Aynı zamanda bir tane de H D M I iki nokta bir desteği olan H D M I çıkışı var. Standart H D M I. Yani birden fazla monitör de bağlayabilirsiniz bu cihaza. Bir tane de bağlarsınız. İsterseniz üç tane de bağlayabiliyorsunuz aynı anda. Ve hem ekran kartının gücü hem de diğer bileşenler sayesinde oldukça performanslı bir şekilde kullanımda sağlanabilir. Özellikle böyle karmaşık işler yapanlar için, işte üç boyutlu yazılım kullananlar, SolidWorks gibi yazılımlar kullananlar ve benzeri yazılımları kullananlar için bence güzel olduğunu söyleyeyim bu çıkış portlarının. Önemli bir detay da cihazda on altı gigabayt D D R beş bulunuyor arkadaşlar. Yeni nesil RAM'lerden bu. Fakat benim şöyle bir önerim var. Biliyorsunuz Monster bilgisayarlarda bu cihazları satın alırken güncelleyebiliyorsunuz. Yani örneğin S S D'si bir değil de iki terabayt olsun ya da RAM'i on altı değil de otuz iki olsun gibi, eğer destekliyorsa tabii ki bilgisayar, ki bu model destekliyor. Benim önerim bu cihazı alırken on altı yerine otuz iki gigabayt alın. Neden diyeceksiniz? Uzun vadede özellikle yeni nesil çıkacak oyunlarda daha fazla RAM ihtiyacı olabiliyor. Bu sayede onun önlemini de daha baştan almış olursunuz. Zaten belli bir para ödeyeceksiniz. Bence almışken otuz iki gigabayt RAM ile almanız biraz daha iyi olur gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim kişisel fikrim. on altı gigabayt'ta günlük işleri gayet yeterli bir şekilde görüyor ama almışken otuz iki ile almanızı öneririm. Bir de arkadaşlar şöyle bir uygulama da var. Nvidia'nın Broadcast isimli bir uygulaması da var. Bu da size bazı özellikleri, ki Nvidia ekran kartı olması gerekiyor bu uygulamayı kullanabilmeniz için arkadaşlar. Çekim sırasında kayıt ederken, video kamerayı kullanırken farklı farklı özellikleri kullanmanızı sağlıyor. Broadcast zaten yayıncılık ya da yayın anlamına geliyor biliyorsunuz. Örneğin mesela siz kameraya bakmıyorsunuz, bir yerden bir şey okuyorsunuz, böyle burada bir yazı var diyelim ki bunu okuyorsunuz ama Broadcast yazılımı sanki kameraya bakıyormuş gibi sizin görüntünüzü düzeltebiliyor. Bu ve bunun gibi bir sürü özelliğin olduğunu söyleyeyim. Öte yandan Windows işletim sistemiyle geliyor olması güzel bir detay. Bu sayede hani Windows satın almak zorunda kalmıyorsunuz. Direkt cihazın içinde yüklü olarak geliyor ki ben de yüklü olarak aldım ve kullandım arkadaşlar. Bu bilgisayarda daha önceki Monster bilgisayarlarda da gördüğüm Control Center uygulaması var. Fakat epey değişmiş bir uygulama ve güncellenmiş. Çok daha şık ve hoş bir arayüz gelmiş. Daha böyle futuristik bir arayüz bizleri karşılıyor artık. Bu uygulama ne işe yarıyor? Şimdi cihazın belli yerlerinde aydınlatmalar var. Biliyorsunuz klavye aydınlatmaları var. Cihazın arka kapağında bir Monster logosu var. Bu aynı zamanda aydınlatmalı bir logo ve yine cihazın arka tarafında bağlantı yollarının olduğu yerde de yine bir aydınlatmalı bölüm var. İşte bunların aydınlatmalarını ayarlamaya işine yarıyor. Aynı zamanda makro vesaire gibi klavye üzerinden oyunlarda kullanabileceğiniz makroları ve fare makrolarını kaydedebileceğiniz özel bir bölümü bulunuyor. Ek olarak cihazın performansı ile ilgili ayarlamaları yapabildiğiniz bir bölüm de mevcut. Bu Control Center uygulaması tüm bunların hepsini yapmanıza izin veriyor arkadaşlar. Güzel bir uygulama olmuş. Güncellenen bu arayüzü beğendiğimi söylemek isterim. Bilgisayarda elli dört watt saatlik dört hücreli bir pil kullanılmış. Böyle birkaç saat kullanacaksanız işinizi görür diye düşünüyorum. Ama elbette eğer uzun saatler kullanmayı düşünüyorsunuz, zaten ekran kartını kullanan bir uygulama da açacaksanız vesaire mecburen zaten adaptörü takacaksınız. Bu arada adaptörle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde böyle büyük bilgisayarlarda oldukça büyük adaptörler vardır. Hatta böyle neredeyse kafam kadar adaptörler görüyordum ben. Ama bu modelde çok küçük bir adaptör gelmiş. Bu da benim hoşuma gitti. Neden? Çünkü şimdi bilgisayarı diyelim ki tamam bu taşınabilir bir bilgisayar ama her yerde kolayca götürülecek kadar da hafif olmayabiliyor. Ama ki iki altmış beş yani iki nokta altmış beş kilogramlık bir ağırlığı da var. Bence yine de nispeten taşınabilir bir bilgisayar. Fakat adaptörün de küçük olması bu taşımasına bir katkı sağlamış oluyor. Ben bu özelliğini de beğendiğimi söyleyeyim.
Şimdi biraz fiyattan ve bu bilgisayarı kimler almalı ondan da bahsetmek istiyorum. Aslında videonun içinde birazcık ipuçları vermiş oldum size. Eğer yoğun bir iş hayatınız var ve kullandığınız uygulamalar da iyi bir bilgisayar istiyor ama bu bilgisayarı da taşımak istiyorsunuz. Böyle bir zorunluluğunuz olabilir. Bazı işlerde böyle zorunluluklar olabiliyor arkadaşlar. Evden işe, işten eve ya da başka bir ortama taşımanız gerekebiliyor. O zaman alacağınız bilgisayar bu. Öğrencisiniz ama birazcık böyle yüksek donanım gerektiren uygulamaları çalıştırmanız gereken bir bölümde okuyorsunuz. Yani üniversite öğrencilerinden bahsediyorum tabii ki. O zaman yine ilacınız böyle bir bilgisayar arkadaşlar. Fiyat tarafına gelecek olursam ben fiyat tarafını sunduğu özelliklere ve rakiplerine baktığımda, yani bu ekran kartını, bu donanımı kullanan özelliklere baktığımda ben normal ve makul olduğunu söyleyebilirim. Çok pahalı değil, çok ucuz da değil ama hani zaten üç aşağı beş yukarı bu ekran kartı, bu donanım, bu işlemci kombinasyonunu koyduğunuzda fiyatlar üç aşağı beş yukarı bu aralıkta oluyor. Zaten çok fazla rakibi de yok. Çünkü piyasada on yedi nokta üç inçlik dizüstü bilgisayar sayısı çok fazla değil. Olanlar da bu az önce bahsettiğim özel durumlar için kullanılıyor. Tabii ki bir de oyuncular var işin içinde. Yani oyuncular için de kullanılabilecek bir bilgisayar. Yani ben arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Onların da yanına gö- götürebileceğim olsun. Evde de kullanacağım. Bir monitöre bağlarım veya doğrudan doğruya kendi üzerindeki monitörle kullanım da olabilir. Hatta şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Prodüksiyon işi yapan benim gibi mesela içerik üreticileri için de olabilir. Çünkü bu tarz bilgisayarlar hem çok güçlü oldukları için normal bir masaüstü performansına yakın bir performans sunuyorlar. Ayrıca taşınabilir olmaları da masaüstünden önemli bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Uzun lafın kısası, eğer az önce bahsettiğim ihtiyaçlarınız varsa alınıp kullanılabilecek güzel bir bilgisayar olmuş Monster Tulpar T yedi. Öte yandan bu bilgisayarı peşin fiyatına on iki aya varan taksitlerle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık performanstan ödün vermeden, bütçeni zorlamadan peşin fiyatına on iki aya varan taksit seçeneğiyle hayalindeki Monster'a sahip olabilirsin. Ayrıca bu kampanya devam ettiği sürece seçili ürünlerde on bin T L'ye varan indirim, on iki taksit seçeneği satın alma imkanı, iki yıl garantiye ek olarak iki yılda ücretsiz garanti, toplamda dört yıllık Monster garanti imkanı da sunuluyor. Bir inceleme videosunun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoda sizlere Monster Tulpar T yedi oyun bilgisayarının özelliklerini anlatmaya çalıştım. on yedi nokta üç inçlik devasa bir ekranı olan, mat ve güzel bir ekranı olan, beş bin altmış ekran kartıyla donatılmış güzel bir bilgisayar olmuş. Bu bilgisayarla ilgili benim anlatmayı unuttuğum, sizin merak ettiğiniz konular mutlaka vardır. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyorum, hepsini değerlendiriyorum arkadaşlar. Eh ben bu kadar uğraşırken sizden de küçük bir ricam var. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Harika olur. Videolarımı beğeniyorsanız, yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa, bunların devamının da gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ben zaten kanala aboneyim, daha başka ne yapabilirim diye düşünüyorsanız sosyal medya hesaplarım var. Açıklamada hepsinin linkleri bulunuyor arkadaşlar. Oralardan da beni takip ederseniz harika olur. Farklı bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.